Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beğenirseniz, eğer beğendiyseniz <laughs> tabii ki zorlama değil. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Bir de hype'lamanızı isterim. Ee, çok teşekkür ediyorum. Gönlünüze sağlık ve koç burçlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizin için sevgili koçlar. Umarım iyisinizdir. Ee, bacak ağrıları, kemik ağrılarınız olabilir. Sanki böyle bir durum var. Ya da aile bireylerinden birinin böyle bir durumu ya da bir operasyon veya işte bir ufak bir e, aksaklık, kaza gibi bir şey yani. Onu söylemek istedim. Böyle bir durum olabilir. Buna dikkat etmek lazım. Siz ya da aile bireylerinden biri kemik, bacak, e, ayaklar olabilir. yedi yüz yirmi beş rakamı çıkmış. Çok değişik. yedi, iki, beş. Ee, M harfi birinden güzel bir haber alacaksınız. Ee, bulunduğunuz yerden biraz daha uzak bir yol yapıyorsunuz. Yani işte atıyorum e, bulunduğunuz şehirde bir noktada oturuyorsunuz, yaşıyorsunuz. Daha e, uzak bir yere doğru gideceksiniz. Yani o örneği veriyorum her zaman e, İstanbul için. İşte Anadolu yakasından Avrupa yakasına gitmek gibi düşünebiliriz. Sizler de bulunduğunuz şehirlerde artık neyse bu ya da nerede yaşıyorsanız biraz sanki böyle uzak bir yere bir işi halletmek için ya da e, belki de bu taşınma olabilir. Böyle bir değişim olacak hayatınızda ya da bir konu için koşuşturma. Ama böyle hani mesela evrak işiniz var. Önceden oturduğunuz evin ora, oradaki muhtara mı gitmeniz gerekir yani ya da bir devlet dairesi başka yer mi bilmiyorum. Böyle bir konunuz gündeminizde. Belki de bu şehir dışı bile olabilir. Ama daha çok böyle sanki şehrin içinde uzak farklı bir yer gibi geldi bana. Ee, bir telefonla haber alıyorsunuz. Ee, tepede bir ev çıkmış. Hani böyle köy evleri olur ya, öyle o dağı aşarsınız. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Böyle bir şey fotoğraf var. Yani bir tepe gibi orada bir tek ev. Ee, ya böyle uzakta olan biri ya siz işte bir kökleriniz olduğu bir köyünüz, başka bir şehir varsa oraya olan özlem ya da orada yaşayan bir e, kişiye özlem, ailenize özlem, her şey olabilir. Siz farklı yerde yaşıyorsunuzdur. Burada sanki işte oraya gitsem, onu görsem gibi bir durum olabilir. Ya da sizden uzakta olan birinin size karşı özlemi, kavuşma isteği de olabilir. Ama burada bir e, yalnızlık var. Oradaki kişi yalnız yani.
Ee, yalnız başına ee, işte kalabalık, yani böyle çevresinde insanlar olsa da e, kendini yalnız hissediyor olma ihtimali fazla. Ee, sanki biraz da böyle sizi düşünüyor. Size haksızlık mı yapmış, bir şey mi yapmış ya da işte ne bileyim küs müsünüz bilmiyorum ama burada bir e, uzak bir şey çıkmış. Gözleri böyle, böyle göz yapısı hani birbirine yakın. Yani böyle vardır ya öyle gözler. Küçük ve e, iki gözü birbirine yakın gibi görünen birisi var. Böyle birisinden haber alacaksınız. Eee Yani bunun cinsiyet olarak bir şey söyleyemiyorum ama e, gözlerini bariz öyle gördüm. Yani göz yapısı değişik. Hani böyle büyük, böyle e, hani bazen olur ya öyle, herkesin tabii farklıdır. Burada küçük ve birbirine yakın gibi duruyor. Birisinden haber var. E, bir bebek haberi mi alacaksınız? Artık işte torununuz mu olacak, çocuğunuz mu olacak, işte kuzeniniz mi olacak? Yani bir bebek haberi alıyorsunuz. Ee, bir de bir kalabalık var ama bu kalabalık nasıl biliyor musunuz? Hani böyle birisi rahatsızlanmış da onu ziyaret edelim. Birisi rahatsızlanıp hastanede yatmış da evine çıkmış da gidelim onu ziyaret edelim gibi. Birazcık şey böyle hani kötü bir kalabalık değil. Hani çok da böyle hani söz, nişan, lay lay lom bir kalabalık değil. Hani bir görev için gidiliyor. Bir ziyaret gibi düşünün. Ee, yani ha şu da olabilir, ne bileyim biri uzaktan gelir onu görmeye gidilir falan ama sanki burada bir ziyaret izlenimi varmış gibi. Ee, dediğim gibi yedi yüz yirmi beş mi demiştim demin, böyle bu rakamlar çıkmış. Rakamlar çok fazla sizde. Ee, güzel bir ay aslında. Kasım ayına da girdik. Zaten geçen hafta itibariyle başlamıştı ama şimdi e, nasıl? E, şunu söyleyeyim. Birazcık sizin için kılıçların çekileceği ay gibi. Hani böyle e, ya yeter ben sustum sustum e, artık yeter diyeceğiniz ya da sabrettiğiniz konularda artık kılıçların çekileceği ya da işte e, ne bileyim birilerinin e, gerçek yüzünü gördüğünüz ya da bildiğiniz halde sabrettiğiniz insanlara artık tahammülünüzün kalmadığı bir zaman dilimi. E, Yani yükselen burcunuz ya da e, kendi burcunuz koçsa da e, yükselen daha etkili oluyor. E, yani boğadaki dolunay e, size daha çok böyle para konularında etkilenebilirsiniz. Belki bu gördüğüm rakamlar falan hep böyle para işleri falan var, bilmiyorum. İşte alıyorsunuz, veriyorsunuz, borç kapatıyorsunuz. Sanki böyle parayla ilgili bir, ama burada bir sirkülasyon var. Yani para gel- geldi kaldı gibi düşünmeyin. Ee, dediğim gibi aile içinde mi, artık yakın çevrenizde mi, işte eşinizle mi, evliyseniz sanki böyle kılıçlar çekiliyor. Yani bunu öyle düşünmeyin. Allah korusun zaten de e, bu sadece şey, hani e, herkes eteğindeki taşı dökecek gibi siz artık e, pes edeceksiniz. Yani bekledim, sabrettim ama yeter buraya kadar diyeceksiniz. Ee, yani bir de şöyle bir şey, e, ko- koç burcu hani böyle yaptığınız zaman da size ay ne gerginsin, ne kadar sinirlisin diyebilirler. Bir de koç burçlarına öyle derler ya, hani böyle Mars yönetir gerçi, e, savaş gezegeni, Akrebin de e, gezegeni. Şimdi şöyle bir şey, e, yani e, bir de böyle e, insanların sabrını taşırmamak gerekiyor. Sonra da işte bu böyle öfkeli falan dem, deniyor ya. Bunu diyenler de zaten onları herhalde böyle bir körükleyen insanlar gibi geliyor. Çünkü koç burçları, yani her zaman söylüyorum, e, astrolojik olarak da e, şeyin düşünün, ilk burç ve bir bebek gibi, bir çocuk gibi temiz kalpli, içi dışı bir, hesap kitap yapmıyor. Yani e, daha ne istersiniz? Yani işte sinsi mi olsun insanlar? E, burada da böyle hani böyle siz böyle tepki gösterince aa sen de tepki gösterdin diyebilirler. Yani e, bunu diyen de diyorum ya orayı körükleyen insanlardır. O, o tipler daha da tehlikelidir de. Yani sanki siz bunu yapacaksınız ve bu da ne oldu ya, bu, buna da bir şey oldu. Ne derdi var falan. Halbuki hiç öncesini falan kendi e, hani böyle mikserliklerini falan e, söylemeyen e, birazcık manipülatif insanlar var çevrenizde maalesef. Sevgili koçlar, iyi niyetinizi kullanıyor olabilirler. Yani bakın kendinizi e, kullandırmayın. Yani bir de böyle yanınızda şey, hani heyecanlandım. <laughs> Yanınızda böyle sizi aşağı çeken, eleştiren birileri varsa lütfen mesafe koyun. Yazık yani. Yani siz değerlisiniz. Yani herkes için söylüyorum bunu. Ama siz değerlisiniz bir koç burcu olarak da.
İyi niyetinizi suistimal etmek isteyen insanlar var. Sizi kullananlar var. Ee, yakın çevrenizde buna zordur belki hani mesafe koymak ama valla o, onlara bile koyun yani bence. Ya onlar da kullanmasın yani. Yani bir insan işte şuyum buyum diye e, devamlı devamlı sömürülecek diye bir şey yok yani. Bir de tek taraflı olmaz. Yani tek taraflı burada. Hani e, Rabbana Rabbana hep bana olmaz yani. Siz de peki böyle ses çıkaramadığınız biri olabilir ya da bakın bu evlisinizdir, eşiniz bunu yapıyor bile olabilir. Yani kimse bu. Ee, birazcık kullanılıyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin. İyi niyetinizi suistimal edebilirler. Farkında da olabilirsiniz. Ses çıkarmıyor olabilirsiniz. Ama şu anda yani sanki bundan sonra böyle bir ses çıkaracaksınız. Bazı koç burçları evli olanlar için ya da ilişkisi olanlar için birazcık böyle bir taraf başka tarafa kayabilir mi acaba ya da ilişkimle ilgili ya ben e, mutlu değilim bu ilişkide deyip yani kafanızda soru işareti olabilir ilişkilerinizle ilgili. Evli olursunuz, hayatınızda biri olur. Yani böyle acaba mı, seviliyor muyum falan durumu olabilir. Koç burçlarını sevin bence. Bir kısmet var hanenize doğru böyle yanaşmış. Bir kısmet elde edeceksiniz. İnşallah sizinle ilgili bir durumdur. Ya da bu neyse tabii sizi de etkileyecek, haneye gelecek olan kısmetler var. Bakın irili ufaklı aslında paralar geliyor ama bu kısmet büyük olan bir kısmet. Bir beklediğiniz bir para, miras, tazminat olabilir. Bir şeyin alınıp satılması, yani satılması para geçecek olabilir. İşte evlisiniz, eşinizin tarafından bir para olabilir, miras konusu. O büyük bir para ama küçük küçük paralar var, para girişleri var. Ama çıkıyor da yani burada bir şey var. İş yeri olan arkadaşlar varsa işte Koç burcusunuz, bir iş yeriniz var ya da işte bir yerden para kazanıyorsunuz ama kendi işiniz, maaşı değilseniz burada biraz durgunluk varsa stres yapabilirsiniz. Ee, böyle düşünmeyin, bu da geçecektir eğer öyle bir şey varsa. Yani şey siz böyle e, daha çok böyle e, sanki böyle nasıl söyleyeyim e, mutsuz olduğunuz zaman çekebilirsiniz yani. İşte işler kötü, kötü şeyi çekebilirsiniz. İşte şöyle işte Yani çekebilirsiniz. Buna dikkat edin. Öyledir de negatif düşünmeyin. Yani işte işleriniz açılacaktır mutlaka. Bu bir, e, bir iş sahibi olandan bahsediyorum. Bu her türlü para kazanmak olabilir. E, hani böyle maaşı çalışan biri e, değil ama değilseniz. Hani böyle biraz durgunluk mu var ya da işte bir ara iyiydi şimdi mi böyle oldu? Ya da hırs da yapabilirsiniz. Yedili bir zamanda çok sevineceksiniz. Yedi. E, yedili bir zaman. Belki de bu hani dedim ya bir kısmet var. Balık gibi büyük bir kısmet. Bu yedili bir zamanda size gelebilir sevgili koçlar. Para gündeminizde olacak. E, artık böyle e, daha fazla sizi kullanmalarına izin vermeyeceksiniz bence sevgili koçlar. İşte ben işte kaybetmeyeyim, onu yapayım, bunu yapayım ya da işte saygı duyayım bilmem ne falan değil. Ee, sınırınızı belirleyin. Yani tabii ki tartışmayın, etmeyin falan ama e, yani bir de bazıları böyle kullandıkça, müsait oldukça daha böyle sınırsız kullanası gelir. Bir ona bir ters hayır yapmıyorum falan yapamam değil. Böyle e, bir anda böyle döner yani ya da işte sizi karalar. İşte tamam yapmasam ajitasyon, manipülasyon falan. Sanki böyle insanlar var çevrenizde. Biraz kullanılıyor olabilirsiniz. Maalesef sevgili koçlar. Bu iş yerinizde olur, iş arkadaşınız olur, çalışanınız olur, her şey, eşiniz, aileniz, her şey olabilir bakın. Onu söylüyorum size. Ee, yani buna dikkat edin. Mesafe koyun. En güzeli o. Mesafe koyun. Görüşmek üzere. Sevgiler. Hoşça kalın.